Küresel iklim değişikliği ve rekor sıcaklıklar. Birleşmiş Milletler tarafından yayınlanan rapora göre 2015, 1880 yılından bu yana en sıcak sene olarak tarihe geçti. Bilim insanları sera gazı salınımlarındaki artışın tehlikeli boyuta ulaştığı uyarısında bulunuyor.
2015 would have been the warmest year on record without El Nino, but the occurrence of El Nino at the same time, starting in late 2015, pushed the global temperatures even slightly higher than they would have been.
2015 yılı El Niño'nun etkisi göz önünde bulundurulmaksızın en sıcak yıl olarak tarihe geçti. Ancak aynı zamanda El Niño'nun varlığı küresel sıcaklıkların daha da artmasına yol açtı. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi ile Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi 2015'in son 135 yılın en sıcağı olduğunu belirtti.
We've just had, obviously, the hottest year by a big margin.
Büyük bir farkla en sıcak yılı yaşadık, en sıcak 5 yılı ve en sıcak 10 yılı gördük.
We've had the hottest 5 years and we've had the hottest 10 years. There is no pause in global warming.
Küresel ısınma sorunu sürüyor. Daha sıcak bir atmosfer tabakası daha çok su buharı tutuyor, dolayısıyla da fırtınaların yoğunlaşmasına ve diğer güçlü hava olaylarının yaşanmasına neden oluyor.
In general terms, say that as a result of climate change, we do expect extreme events like heat waves, like heavy rainfall to increase.
Genel anlamda iklim değişikliğinin sonucu olarak sıcak hava dalgaları, şiddetli yağışlar gibi aşırı hava olaylarının artmasını bekleriz.
We really need to keep those temperature increases below a maximum, an absolute maximum of 2 degrees Celsius, to stand a good chance of being able to survive as we are today.
Gelecekte hayatta kalma şansımızı artırabilmek için sıcaklık artışlarını gerçekten 2 santigrat derecenin altında tutmamız gerekiyor. Fransa'nın başkenti Paris'te Aralık'ta düzenlenen iklim zirvesinde küresel sıcaklık artışının 1,5 santigrat derecenin altında tutulması konusunda anlaşma sağlanmıştı.